Sonam, annesine partiyi ne kadar iyi organize ettiğini söyleyerek takdir eder. Vedika, misafirleri selamlar ve Raksham'ın geleceğini belirtir. Nityam ve Saavi'nin birlikte olması konusunda endişelidir. Saavi, Chatri Prasad'ı park etmekte gecikir. Vedika, Saavi'nin güzel göründüğünü söyler ve dikkatli olmasını ister. Manav, partiye geldiğinde Saavi ile hoş bir uyum içinde görünür. Nityam, Saavi'yi Missus Saavi Nityam Dalmiya olarak tanıtır ve onun gergin olduğunu fark eder. Saavi, Nityam'ın boşanma gerçekleşene kadar imajını korumak istediğini düşünür. Ratna, Saavi'nin davranışlarıyla dalga geçer. Sonam bir oyun başlatarak isimler dağıtır. Nityam, Raksham isminin yazılı olduğunu ve en iyi kardeş olabileceğini söyler. Vedika, Nityam'ın bu sözlerinden etkilenir. Dimpi, sağlık sorunları nedeniyle geç gelir ve Himesh onun dinlenmesini önerir. Parti oyunları sürerken Nityam, yakında bir duyuru yapacağını söyleyerek gizemli bir şekilde gülümser. Sonam kavanozdan bir kağıt çeker, elindeki kağıdı okurken herkes dikkat kesilir. Belgede Raksham'ın evlatlık olduğu yazar ve bu haber herkesi şoke eder. Sonam Saavi'yi sorgular ve bunun bir şaka olup olmadığını öğrenmek ister. Durumu toparlamaya çalışan Saavi, bunun çocukça bir şaka olarak planlandığını açıklar fakat şaka ciddiye alınır ve ortam gerilir. Bu sırada Vedika'nın geçmişten tanıdığı bir kadın ortaya çıkar ve Vedika ve Satyam'ın yirmi yedi yıl önce Raksham'ı bir yetimhaneden evlat edindiklerini açıklar. Raksham başlangıçta bunu şaka sanar ancak Vedika'nın sessizliği gerçeği ortaya çıkarır. Vedika gözyaşları içinde gerçeği kabul eder. Sonam, Saavi'yi bu gerçeği ortaya çıkardığı için suçlarken ve Saavi'nin mutluluğunu bozmakla itham eder. Gerginleşen ortamda Saavi kendini savunmaya çalışırken Manav ona destek olur ancak Nityam Manav'ı dışarı atar. Nityam bunun hiçbir önemi olmadığı ve onun Vedika'nın ilk oğlu olduğu gerçeğini hiçbir şeyin değiştirmeyeceğini söylerek Dalmiya grubun yüzde elli hissesini alması için evrakları imzalamsını ister. Sonam, annesiyle tartışır ve Saavi'nin her zaman kayırıldığını, kendisine önem verilmediğini söyler. Sonam, öfkeyle her şeyi reddeder ve ailesini oradan uzaklaştırır. Vedika ve Nityam durumu açıklamaya çalışsa da gerçeklerin ortaya çıkması işleri daha karmaşık hale getirir. Nityam ve Raksham arasında büyük bir tartışma yaşanır. Raksham, Nityam'a öfkesini dile getirirken Vedika ve Satyam'ın onu yetimhaneden aldığını öğrenince büyük bir hayal kırıklığı ve kırgınlık yaşar. Nityam onu sakinleştirmeye çalışsa da Raksham yalnız kalmak istediğini belirtir. Sonam ise evde yalnız ve çaresizdir. Dimpi, Sonam'ı manipüle ederek Nityam'ın Raksham'ı asla kabul etmeyeceğini ve Dalmiya ailesi tarafından dışlandığını söyler. Sonam, kendi kimliğini korumak için kendini "Ben Sonam Raksham Dalmiya'yım" diyerek tekrarlar. Bu sırada Saavi, Nityam'ı savunmak için Monu ile tartışır. Monu, Nityam'ın sürekli Saavi'yi suçladığını iddia ederken, Saavi durumu anlamaya ve gerçekleri öğrenmeye çalışır.
Vedika, Raksham'ın kapısını açmasını ister ancak Raksham açmaz. Nityam ve Vedika kapıyı kırarak içeri girerler. Raksham, Vedika'nın gerçek kimliğini sakladığı için ona ihanet ettiğini düşünür. Vedika, gözyaşları içinde "Sen benim oğlumsun, bu değişmez" diyerek Raksham'a kalpten bir konuşma yapar. Ancak Raksham kendini kimliksiz hissetmeye devam eder ve herkesin güveni sarsılır. Sonam'ın endişeleri artarken Nutan onu yatıştırmaya çalışır ve Sonam'ın her şey istediği gibi gitmediğinde ortalığı karıştırdığını belirtir. Ratna ise Sonam'ın tepki vermesinin doğal olduğunu savunur. Nutan, Sonam'ın aslında hiçbir şey kaybetmediğini, ailesinin yanında olduğunu söyler. Bu sırada Manav, Ratna'nın yüksek sesle konuşmasından rahatsız olur ve ona sakin olmasını önerir. Nityam, Raksham'ın iyi olmadığını ama iyileşmesi gerektiğini belirtir. Sonam, Raksham'a butterscotch dondurma getirir. Ancak Raksham kabul etmez ve Dalmiya ailesinin sevgisini sorgular. Geçmişinin yalanlarla dolu olduğunu düşündüğü için bu yeni gerçekliğe direnç gösterir. Sonam, Raksham'ı evde bulamayınca endişelenir ve herkes onu aramaya başlar.